Pazar gününden sabahtan merhaba. Bugün da bir vlog çekeyim dedim. Bugün pazar saat 9.30. 9.30 mu?
Daddy.
Hoş geldiniz. Şimdi kahvaltı yaptı Doğa. Yele onu da besledi.
Ama da benim baba bitirdi.
Elini yüzünü yıkadı. Bitti dedin ya az önce. Elini ağzını yıkadın ya. Bitmediyse ye. Sofrayı toplayacağız artık. Bugünkü planımız şöyle. Doğa'nın dersi varmış biraz. O ders yapacakmış. Değil mi Doğa? Ay. Doğa'nın biraz dersi varmış. O dersini yapacakmış. Kahvaltısını da yaptı. Neredesin kız? Ha, burada mıymış?
Buradayım.
Kamera seni görmüyor.
Buradayım.
Evet, bir yere gitmedin. Buradasın kuzum. Biliyorum. Neyse işte. Sonra babası uyuyor. Babası uyandıktan sonra evin birkaç işini yapacağız. Sonra da bugün Erdek'e gitme planımız var. Umarım olur. Doğayla böğürtlen falan toplayacağız. Sizi oralara da götürürüm diye düşündüm. Biraz dolaşacağız. Yeme içme derken zaten pazar günü akşam olur. Sonra da banyo. Yarına hazırlık. Yarın artık iş okul var. Böyle bakalım, şimdilik durum bu. Sen ne yapıyorsun Doğa?
Ne yapacağım?
Ne yapacaksın?
Ders. Bak.
Ders mi yapacaksın? Hiç bitmiyor derslerin Doğa. Ne kadar çok dersin var.
Bak uçurdu.
Oturdu mu? <laughs> O zaten hep oturuyor galiba.
Evet.
Onun amacı o.
Ben bu çiçeğimi uçurdu.
Evet.
Bu çiçeğimi uçurdu bu.
Musti nerede?
Burada.
Neredesin Musti?
Buradayım. Burada.
Şu mutfağı bir toplayalım. Umarım ekran yansımıyordur güneşten. Tersine koydum kamerayı ama. Kamerayı. Normalde bizim mutfağı benim toplamak isteğim hiç olmuyor arkadaşlar. Çünkü tezgahın üstü aşırı dolu. Bir Başak Burcu olarak ben bundan hiç hoşlanmıyorum. Yani benim temizleyeceğim tezgahın üstünün boş olması gerekiyor. Ama gördüğünüz gibi maalesef bir sürü eşya var.
Ama buna alıştım. Çünkü bu evde yaşıyoruz. Ama hep şöyle düşünmeye çalışıyorum. Bu evde yaşıyoruz. Yaşadığımız için de bu şekilde bunlar kullanılıyor. <laughs> Tezgahın üstünde durması gereken şeyler mecburi şeyler falan diye. O yüzden alışmaya çalışıyoruz buna. Şimdi bulaşıkları yerleştireceğim. Sonra da kirleri içine koyacağım. Hop. Piyo. Ne kadar çok şey var, ne kadar çok şey var. Evet, tekrar selam. Umarım yansımıyor değil mi? Evet, yansımıyor. Bu arada Doğa bugün 6'da uyandı arkadaşlar. <laughs> Zaten dünden aşırı yorgunum ama yapacak bir şey yok. 6'da uyandı, tekrar uyumadı, yanımıza geldi falan. Orada da uyumadı. Neticede biz bugün 6'da uyanmış olduk. O yüzden şuraları biraz toparlayayım, biraz bir kahve içelim. Daha sonra da benim odamda birkaç değişiklik yapmak istiyorum. Umarım vakit kalır da onları da yaparım. Ondan sonra birkaç ütü işimiz var bulaşıktan sonra. Böyle yani klasik ev işleri. Cumartesi, pazar böyle geçiyor. Onun dışında bir de şey diyecektim ya. Onu sormak için aslında açtım kamerayı, sonra unuttum. Sabahları özellikle 4.45 arası, mesela 4 ile 5 arasında, sabah 4 ile 5 arasında eğer uyanmışsam, böyle uyanmış değil mi? Gözüm açık değil ama hani bazen uyanırsınız yani tekrar uyumaya çalışırsınız. O şekildeyse burnum böyle içi kaşınmaya başlıyor yani inanılmaz bir şekilde. Sanki o saatlerde bir şey var. Bir de ben uyanınca alerji gibi böyle hani bir kaşıntı oluyor içeride. Kesinlikle uyuyamıyorum bir daha yani. Bunun neden olduğunu bilen var mı? Yani ben alerji testi de yaptırmıştım bu arada seneler önce gerçi ama biraz kediye çıkmıştı ama bu kadar yapmıyordu yani sabahları. Neden böyle olduğunu anlamıyorum. Herhalde polenlerle ilgili de olabilir diye düşünüyorum. Ama her gün mü polen var yani bilemedim. Valla bilgisi olan varsa iyi olur. Kanalımızda 1000 abone olmuş. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. <laughs> Bu arada merak edenler vardır belki. Tokam burada kalmış. Doğaya ben bugün neyli omlet yaptım? Tarhanalı omlet yaptım. Çok güzel oluyor. Tavsiye ederim. Hem besleyici hem de böyle tadı çok iyi. <laughs> Ve şey böyle bir tane takip ettiğim bir şey Instagram'da bir kadın var. Ondan görmüştüm tarifi. Ve bayağı iyi yani. Tadı da çok güzel. Bir tatlı kaşığı tarhana ve bir yumurta işte. Karıştırıp hani taranayı önceden koyuyor suyuna. Biraz az suda bekletiyor. O biraz şişiyor. Ondan sonra da yumurta koyuyor içine. Sonra tatlandırıyor işte tuzdur bilmem nedir. Bu şekilde bir tarifi var. Bence deneyin. Çok güzel. Tamam. Bana değil mi pasta? O ne?
Bu bir sürü
Bu bisküvi mi? Bisküviye bakın. Güzel bir bisküviymiş. Çok güzelmiş kız. Neyle yaptın bisküviyi?
sütü.
Sütlü mü? Lezzetli olmuş, beğendim. Sen de beğendin mi?
Biraz sütü tut. Bu da parça.
Bu da pastası. Bisküvili pasta yapmışsın galiba. Mam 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 mam. Hadi peçete getir, burnunu silelim. Burnun akmaya başlamış. Ben geliyorum diyor sümükler. Yoldayım diyor. Çabuk yakalayın beni diyor peçeteyle. Hadi getir peçeteyi.
Dur,
Koş koş koş. <laughs> Bir kahveyi hak ettik. <laughs> Kurgu gibi oldu. <laughs> Hemen geldi buradan suyumuz. Sağ olun. Ver bakalım.
Bir de şu da şey.
Su mu dökeceğim? Su dökülmeyecek. Şimdi kağıdımızı koyacağız. Bir tane çıkarır mısın bunun içinden?
Bakayım.
Bir tane. Hı, tamam.
Bu
Dursun. Kaşık getir bana.
tamam.
Kaşık koy. O küçük kaşık olmuş biraz. Şuraya gelsene biraz kızım, kamerada görsün bakayım. Heh. Gel bakalım şimdi, gel. Büyük kaşık getirseydin ya.
Olsun.
O zaman dolu dolu 5 tane atacağım ya da 4 tane. Tamam. Sen o kadar yeter. Ben gerisini koyayım, bu sabaha kadar bitmez yoksa bu iş. Tamam, sen onu lavaboya koy. Lavaboya koy. Şeye koy, şeye. Makineye koy dedim ya. Allah ya. Şimdi düğmesine bas bakalım.
Bu da bizim teyzemiz. Neriman teyzemiz. Mırmırı duyuyor musunuz acaba mikrofon? Şimdi bu oda normalde benim çalışma odam arkadaşlar. Ve Neriman da burada odada yatıyor. İşte onun da eşyaları var. Ağacı var falan. İşte maması, suyu. O da burada. İkimizin ortak odası aslında burası. Değil mi Neroş? Hı? <laughs> Benim de masam falan burada. Şimdi ama burası biraz karanlık bir oda arkadaşlar. Aslında çok memnun değilim bu odadan ama çok şükür diyelim. Şöyle masamı göstereyim. Bu masam aşırı karışık ve diğer masayla da birleşince benim şuradaki çekmece yani sürekli beni engelliyor. O yüzden ben de şimdi hem masayı düzenleyeyim hem de masaların yerlerini değiştirmeye karar verdim. Bakalım nasıl olacak. Belki hem burası daha aydınlık gibi duruyor. Hem de bu çekmeceden kurtulmuş olacağım. Bir de şu köşeyi diğer malzemelerle de toparlamış olurum diye umuyorum. Bakalım belki daha iyi olur, daha kullanışlı olur diye düşündüm. Öyle. Hı? Hı? Benim işim mi? Bugün yok, bugün pazar tatil. Bugün de çalışmayalım mümkünse, değil mi? Doğa her gün çalışıyoruz zaten. Bugün odamı toparlayacağım. Aa, senin ayıcıklı defterin buradaymış bak. Ne yapacaksın? Yılan. Ay baksana. Buradaymış meğersem. Bu ne? Bu bununki zaten. Sizi şöyle direkt alsam olmuyor. Yani iki masanın yerini değiştirmiş olacağım böylelikle. Bakalım daha faydalı olacak mı diye bir deneme yapıyorum. Hı. Aa evet, burada da düşmüş bak bir tane. Benim sildiğim yere koy. Evet, evet orayı sildim bebişim.
Tepe gibi hakat diyeceğiz.
Ha, tamam.
Bak hastalar burada.
Tamam hadi bakalım yapalım birlikte.
Bak burada.
Ben yokum. Evet doğru söylüyorsun. Geldim şimdi. <laughs> Hadi bakalım. Yapalım şimdi. Önce ne çıkacak? Mavi.
Bari burada.
Böyle. <laughs> Oldu mu?
Anne bak.
Bak.
Bak anne.
Dur bakayım köpeğe benzedi mi?
Üçte.
Efendim.
Bak üçte.
Yes, içerim.
Anne ben yokum.
Sen yoksun evet. Çok meraklısın kameralara bakıyorum. Köpeği gösterdim olmuş mu diye. Bence oldu.
Anne yokum.
Sen yap.
Bu da pembe, bu da pembe.
Evet. Hangisiyle başlamış?
Bu.
Geldi. Merhaba ben geldim. Hoş geldin kırmızı. Seni de şöyle alalım. <laughs> Çabuk olmalıyım. <laughs> Doğa, kaşar peyniri sevdin mi?
Bak.
Ona bayıldık ikimiz de. Doğa da çok sevdi. Bundan ya anne, bu çok güzel diyor. <laughs> Şey diyor, çeçili aldı aşkım. <laughs> Gel gel.
Değil değil.
Güzel değildi değil mi? <laughs>
Tek biraz.
Neydi biraz?
Teti.
Tek miydi?
Tek.
Çeç. Çeçil olamamış. Çeç mi kalmış?
Çek.
Çeç olmuş bu çeç.
Çek.
Çeçil, çeçil olmamış. Çeç olmuş.
Çek abi.
<laughs>
Çek abi çek.
Peynir olamamış bu da. Ama öbür o minik minik olanlar güzeldi değil mi? Evet, onu ben de sevdim.
Hadi hadi değil.
Evet, güzel. Yok, çeçil peyniri de koydum ben. Şeyi de koydum işte. Kaşarı da koydum. Önce çeçilden başladı aslında. Sonra şey diyor işte, attı ağzına çeçil, sonra <laughs> çıkardı ağzından, ne oldu beğenmedin mi dedim. Anne bunun peyniri nerede diyor. <laughs>
Tamam ya.
İçinde peynir yokmuş. Yani o şey hissiyatı almadı tabii. Ben de bir yedim.
Bir doluluk yok yani.
Ha, doluluk yok. Şimdi öbüründe öbür çeçil.
Hayır.
<laughs>
Yerim seni.
Evet, uzun bekleyişler, eşofman giyişler derken evden çıkabildik sonunda. Ütü mütü yaptık değil mi Doğa? Sonra biraz koşturduk ettik. Evi topladık. Ancak çıktık. Şimdi Erdek'e gidiyoruz. Bay bay yap Doğa. Yapacak mısın? Bay bay. Dalmaçyalı ya. Göbüşe bakın. Dalmaçyalı. <laughs> Geldim.
Olabilir yani. Daha ileride oluyor bayağı ya. Bundan sonra daha çok oluyor. Ata bak o.
Doğa ata bak.
Çok tatlı.
Şunu al o zaman. Şurada da var bak.
Acaba.
Hmm.
Hı. Hı.
Bak.
Evet, ceviz de bulduk. <laughs> Babası soymuş, içine koyduk. Bakalım kurtlu çıkmaz inşallah. Babası da orada. Bayağı topladık değil mi Doğa?
Zaten kadar alamadık.
Akşam çizgi filmde yersin. Önüne bak. Değil mi?
Arka balkonda.
Güneşte böyle dura dura kahverengileşir. Duydun mu Doğa? <laughs> Eve o çiçeklerin olduğu yere götürürüz onu. Orada rengi böyle kahverengiye dönecek. Tamam mı? Ne oldu? Bırakmak istemiyorsan bırakmayız canım. Sen istediğin yere koy. Kıyamam sana.
Ellerini reçine kokuyor.
Evet, yıkarız ellerini olsun. <laughs>
Ya güzel kokuyor mu? Kokla bakalım. Kokla bakalım güzel kokuyor mu? Kokla bakalım hadi.
Çam ağacını mı?
Kozalağı koklamak ister misin?
Ay, tamam, ellerini yıkarız şimdi.
Reçinesi kızım.
Bal gibi bir şey o, bal.
Kokla bak.
Bal yapışır ya, o da yapışıyor. Şöyle Erdek'in en sonundan patika yola kadar geldik. Şu gördüğünüz yer böyle Kapıdağ Yarımadası zaten. Bir sürü şey topladık, şimdi geri dönüyoruz. Herkese iyi akşamlar. Videoyu bitirmeye geldim artık. Bayağı bir yorulduk. Eve geldik. Dışarıda yemeğimizi yedik. Bir şeyler içtik derken saat şu anda 7 oldu artık. Pazar gününü kapatıyoruz. Bir hafta sonu daha geçti. Pazartesi artık yarın normal işe, okula, Allah düşüyor zannettim. <laughs> Devam edeceğiz. Böyle biraz mısır patlattım Doğa'yla bana. Onu yiyoruz. Değil mi Doğa'm? Bakayım. Nasıl yiyorsun kız? <laughs> Kıyamam sana. Doğa da yoruldu ya. Uykumuz da geldi. Şimdi bir yarım saatlik çizgi film saatimiz var. Ondan sonra uyuyacağız kısmetse. Böyle bir hafta sonunu daha kapattık. Ben de bu videoyu ve vlogu kapatayım dedim. Umarım bu hafta sonu vlogunu beğenmişsinizdir. Eğer beğenirseniz her hafta sonumu böyle vloglamak isterim. Benim için çok güzel oluyor.
Da.
Bir daha mı? Ah, burada var. Bayağı güzel resimler, fotoğraflar, videolar çekiyoruz Doğa'yla. Güzel oluyor bizim için. Bu da böyle bir video olsun. Görüşürüz. İyi akşamlar herkese. Umarım herkesin de iyi, yani hafta sonu iyi geçmiştir. Görüşmek üzere. Videoyu beğenirseniz bu arada, beğendiyseniz <laughs> heyecan yaptım unutmamak için. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğendiyseniz çünkü beğenme tuşu da var, beğenebilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz de abone olmayı lütfen unutmayın. Yani kanalıma abone olmak isterseniz abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum desteğiniz için. Herkese iyi akşamlar. Doğa, el sallayacak mısın kız? Bay bay. <laughs>